Dereceli de kaybetmekten çok sıkıldım ya diye üzülmenize gerek yok arkadaşlar. Çünkü Wild Rift'in en güzel oyun modu olan AAA Aram değişiyor ve yepyeni bir şekilde bizlerle beraber oluyor. Öncelikle 60'tan fazla kart ve yeni eklenti mekaniği oyuna ekleniyor. Bunlara ek olarak rollere uygun ekstra güçlendirmeler ve yeni eşyalar geliyor. O zaman sıkı durun, bu videoda sizlere gelen bu değişiklikleri anlatayım. Elimde de hazır bekliyorum, oyun moduna <laughs> gireceğim bu arada. Bunu bırakıp devam edelim. AAA Aram'da rün geliştirmeleri mekaniği yerine eklenti zincirleri geliyor. Eklenti zincirleri belirli kartları topladığınızda çalışıyor ve size ekstra özellik sağlıyor. Bunları daha iyi anlamak için oyun içindeki rün külliyatını ziyaret edip zincir eklentilerine bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yeni gelen 60 kartı merak ediyorsanız yine aynı rün külliyatı sekmesinden bunları inceleyebilirsiniz. Bu güncellemeyle oyun moduna 60 yeni kart ile kart serileri yani rün serileri geldi. Rün serileri her biri farklı kimliklere sahip 6 role ayrılıyor. Aslan, kurt, ayı, geyik, kedi ve kartal temasında gelen bu rün kartları aynı seride alındığında birbiriyle güçlü bir sinerjiye sahip olacak ama aynı zamanda diğer serilerdeki kartlarla da beklenmedik etkileşimlere yol açabilecek. Rün serilerinden örnek verecek olursak geyik teması destekçi şampiyonları temsil ediyor. Daha çok iyileştirme ve kalkan üzerine güçlendirmeleri var. Öte yandan vahşi ayı teması tanklar, kartal teması ise nişancılar için daha uygun olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada arkadaşlar sadece bu oyun moduna özel 3 yeni eşya geldi. Bunlardan bir tanesi Mogul'un zırhı. Ben oyuna girip denedim. Bu eşya arkadaşlar hasar aldığınızda altın kazanmanızı sağlıyor. Daha sonrasında da bu altınları kalıcı olarak aynı miktarda size can olarak ekliyor. Yani ben gidip de kuleden hasar yediğimde bile kulenin hasarı bana altın olarak geliyor. Tanklar için çok değişik ama güzel bir eşya olmuş arkadaşlar. Bu yeni aram modu çıktığında ben üst üste 20 tane oyun atmış birisi olarak bu güncellemeyi beğendim. Dereceli oynamaktan sıkılan arkadaşlar için bu oyun modunun denemesini öneriyorum. Ben oyuna giriyorum bile arkadaşlar. Oyun aratıyorum. Sizler bu değişiklik hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın, tartışalım.